Rahat bir şekilde otur. Belki bir iki ufak hareketle daha rahat bir pozisyona geldikten sonra gözlerin sabitlensin. Kapanmalarına izin verebilirsin. Ve nefeslerini fark etmeye başla. Bugün bir nefes çalışması yapacağız. Aldığımız nefesleri sayacağız. Nefes alırken bir, nefes ver. Bir sonraki nefeste 2'den devam et. 10'a gelirsen tekrar birden başla. Kaybolursan tekrar birden başla. Ve nefeslerini itip çekmeden saymaya devam et. Saymaya devam ediyor musun yoksa zihnin bir noktada kayboldu mu? Şu anki durumunu fark etmen zihnin ve bedenin için çok büyük bir adım. Özgürlük, içsel zincirlerini tanımakla başlar. Seni sınırlayan içsel zincirler neler?
İçindeki zincirleri kırabilsen nasıl hissedersin? Özgürlük, içsel zincirlerini tanımakla başlar.